MondersS kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Taha.
Ben Emre.
Bugün sizlerle G T A beş takılmacalarının yepyeni bir bölümündeyiz. Evet, direktör modda takılacağız yine.
Direktör değil ama şu an.
Ha?
Direktör değil.
Takılacağız. Polis gelmesin de yeter bize o. Aynen. Şimdi save isteyecek.
O karakter al.
Save'i de... Hı?
Hani daha önce konuştuk.
Ne?
O karakter işte ya.
Yani ne karakter?
Ben sana gösteririm.
Tamam. Şimdi evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu sefer evet polisi de kapatacağız ama tek polisi de kapatmayıp e, kapat. Ne, ne, ne diyeceğimi unuttum, evet. <laughs> Neyse. E, burada bazı bir ayarlar var. Onları ayarladıktan sonra bayağı bir güzel katliam olacak. Biliyorsunuz katliama hayranız. Ne olalım? Uptown'dan
What the fuck?
Hayır burada değil, burada değil oğlum.
oğlum kaslı bir adam seç bana.
Tamam ver bana seçeyim valla bak.
<laughs> Bunlar mı? Oo.
Ben biliyorum.
Evet millet, bulduk karakterimizi. Wow. Asi erkek kasıntı pro.
Ne zannettin?
<laughs> Oh, şimdi arkadaşlar ayarlarımız neydi biliyorsunuz mu?
Yürüyüşe bak.
Zaten İngilizcesi olanlar bilir.
Aa!
Damn! Arabalar da uçuyor artık.
Nasıl yapıyor?
Şu şu kadında. Allahu Akbar.
Oo, Allah akbar. U F O görüldü. Of. Uçun bebekler.
Allahu Akbar.
Sallasın her şey.
Arabayı patlat, arabayı, arabayı.
Sallansın şeyler, anladın.
Arabayı.
Evet arkadaşlar, şimdi e, devam ediyoruz. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. E, araba neden kontroller çok yavaşlaşmış böyle?
Araba çok güzel. Bir şey olmaz sen.
Tamam. Wolf Blood.
<laughs> Allah.
Hiç reklam vermiyoruz arkadaşlar. Aha. Oo! Peach!
Salah.
<laughs> Ha, bir de yanıyorum üstüne üstüne yani. He, bu olmayacağım. Bu tipsiz.
Hayır boğulma.
Bu olmayacağım.
Ne?
<laughs>
Yürürken ölecek ha.
Bakalım.
Evladım, ne olur evladım.
Aa, bana bir popo lazım. Oha, popoya bak.
Oha yarım kilo.
<laughs> Popo. Ah düştü, dur. Aa, silah alamıyoruz.
Ya al işte, nefret ettim ya. Nasıl yapıyorsun?
Ha, alabiliyormuşuz. Ben yanlış tuşa basıyormuşuz.
Mal.
<laughs> Öldü mü bu?
Öyle öyle.
Ölmesi lazım. Aa, vuramıyoruz ha. <laughs> Hiçbir tuşa, her tuşu unuttum ya. G T A bayağı oynayamıyorum. Bayağıdır oynayamıyorum.
He, daha yeni oynadık oğlum.
Ee! Evet arkadaşlar, bugün...
Kafaya bak la.
Aa, kafa nerede? Kafa!
Yarı, yarı kafasında saç yok.
Kafa nerede? Ha, bizim kafa mı?
Kafa.
Tamam.
Mal ya mal.
Öyle şey abi, o ne lan harbi, ne yapmış? Saksı mı düşmüş kafasına? Ne olmuş, ameliyat mı?
Tamam hadi öldürürüz.
İbretlik. Bir dakika. Recep neye benziyor buradaki şey?
Tövbe yarabbim.
Ne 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 ne?
<laughs>
Ne benim?
Görmedin mi?
Abi bilerek yapmadıysa ben neyim?
Yarrağım.
Oo.
Harbiden.
Ya zoomlarım oraya ya.
Ha uçmuş.
Ama burada daha net gözüküyor. Evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Canım sıkılıyor. Bomba atalım tekrar. Bomba atmayalım. Pompalı var.
Mesela.
Hey, selam. What? Selam mı okunuyor? <laughs>
Esselamu esselam.
Oo, bum, çık çık bum. Emre füze istiyorduk değil mi biz önceki bölüm?
Aynen, neden ya yok?
Ee, füze yok ama füze.
Çünkü satın almadım.
Satın alsana.
Niye alayım?
Aynen story modda. Oh! Dırıdırın.
Tövbe.
Aa, en sevdiğim.
Top.
Uçan çöp.
Uf, <laughs> çarpacağım.
Nasıl gidiyor?
Ve şey kıyat gibi. Süper. Aa, benim niye jump'ım yok güzel? O sen deme lan.
Recep.
O ne var? Şey çarpılmış U F O. Çarpılmış uzaylı.
Sen misin ya?
Allahu Akbar.
Dur.
Allahu Akbar.
Hı.
Polis geldi sandım bir an var ya. Kim vuruyor?
Abi.
Sen mi vuruyorsun?
Artık vuramıyor.
<laughs> Aynen. Aa, bunlar uçsun bir de. Bakalım bunlar uçabilir mi?
Ben uçacağım sen.
Dön.
Oha lan.
Oha lan.
Tövbe.
Rekor!
World record.
Bu arada dediğim şey alkış sesiydi. Boşuna uğraşmayın. Efekt.
Ne?
Fil dişi gibi oldu.
Efekt şeyimiz bitti. Paramız. Oh! Oh! Uçtuk!
Bence süper jump aç.
Aynen süper jump. Hadi süper. Süper jump. Süper. Zıplayalım. İkili, üçlü.
Oy.
Vurayım ne ya? Şş, dostum.
Ay.
Aa!
Abi Hristiyanlık şeye girdi.
Hristiyan. Hristiyan ne?
Artık yok.
Bizimki
Amen diyorlar bak. Recep.
Evet ben havada uçuyor.
Ne? Şimdi sen busun diyelim.
Burası bu.
Zaten çok benziyorsun. Şu, şu önümüzdeki.
Kime?
Sensin lan göt.
<laughs>
Recep aynen lan, aynı Recep.
Mal mısınız lan?
Aynen.
Ben şişko muyum?
<laughs> Aa, bir dakika zıplayamıyorum. Geç anlıyor bu ya. Geç anlıyor bak bak. E, Emre bak bir kontrollere bak bak. Zıplıyorum.
Al.
Aa, göt oldum.
<laughs> Salak. Evet. Zaten öyleydi.
Oo, nereye? Ay ne biçim oyun lan?
Çatıya çıktık. Ona. Skyrim'de ona laf atamazsın. <laughs> Ama aktörden zaten nefret etmiştim. Silahçı var mı? Silahçı. Silah, silah, silah. Ah, silah. En yakın.
Bak bize çok işe yarar ha.
Aynen. Füzeci babalar. <laughs>
Taksi, taksi geçti, ona binecektin gidecektin, gerizekalı.
Ben gerizekalı özür dilerim. Neyse.
Ha ha ha.
Neyse abla.
Abi taksi binsene, iki dakikada gideceksin ya.
A ya ne taksi? Ne? Bir kere öyle olmayacaktı. İki, taksiyi sevmiyorum. Üç, takside osurma şakası olur. Şu an sağ...
Ha.
<laughs> Ne diyorum lan ben?
Ha. Abi taksi.
Osur. Osurma şakası.
Taksi taksi taksi.
Aa, osurma şakası aklıma geldi lan. Şey var Emre, bir tane e, balon gibi bir şey var. Osuruyor, onu üstüne oturuyorsun. Sesi çıkıyor.
Taksi taksi.
Aa! Recep İvedik'in arabası.
Taksi.
E, Emre. Ya sus ya, şurada Emre'yi ver.
Recep İvedik'in arabası değil mi? Şimdi kırmızı boyatırız tam Recep İvedik'in. Bir dakika dur.
Hadi hadi ilerle.
Dur lan, Recep İvedik'in arabası oğlum bu. Ne oldu lan? Havalandı mı şimdi?
Ay ölü cesedi alıyor atıyor. Yanına koysana.
Ne olmuş lan? Aa, taksi. <laughs>
Oley! Hoca çık lan arabadan.
Binelim.
Yeah. Hadi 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 hadi.
Yes hadi.
Hıp hızlı gidecek.
Harry! Harry dedim yani hıp hızlı gitsin piç dedim. Piçim yani.
Bak çok hızlı. <laughs>
Ya kendi arabamız yüzünden gidemiyoruz. Çok zekice. Ha. Adamsın la taksi. Normal gitseydik şu anda varmıştık biliyor musun?
Ya git ya.
Evet.
Ne güzel işte la. Silah sıksana.
Hayır sıkarsan poli- taksicilikten atarlar bizi. Attılar işte.
Ne yaptın?
Git lan. Orospu çocuğu seni arabana bir dakika dur.
Eksi üç mü?
İn lan arabadan orospu çocuğu.
Al işte polis geldi. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Abi öyle bir kod vardı. Dur birleşik miydi yoksa?
Konsola.
Yok ama bazı hileler biliyorum ben bunda.
Nasıl? Ne oluyor?
Sikiyorum.
S V C otuz birde Red Rover
Ya bir git Emre, deli misin ya? Hangi oyuna hangi oyuna hangi oyuna hangi oyuna?
C S G O'dan G T A beş.
Ya abi şu polis e, şu an önümüzde götünü kokluyoruz şu an. Ne yapacağımı ben bilmiyorum.
Geç abi.
Aynen git öyle. Git polis. Aa geri dönme piç oğlu. Urr.
Görmedi lan.
Gördü piç.
Gördü.
Sayemizde. Ya ama nasıl görüyor ya? Piç ya. İçgüdüleri çalıştı. Hayalet.
Şimdi ondan kurtulacağım.
Yok kurtulurum. Polis yerine gidersem. Ha, polis yerine demiş silah. Hemen silah, silah yeri. Nerede bu silah yeri? Amına kodum.
Ay şurada.
Amına kodum silah yerine hemen yetişmem lazım. <laughs> Hadi senin baltamız.
Silah sakla, silah sakla.
Aynen. Oh.
Anne.
Beyler şimdi polis gelmez değil mi? Görmez.
Görmez de. Hadi hadi bitiyor.
Hadi.
Bekle polis gitsin diye.
Aa, aynen.
Abi oraya girme, öldürecek adam.
Gidilmiyor ki zaten.
Gitti polis, hadi git. Yeni al.
Ha. Oh be.
Para var ama füze alamazsın ha.
E.
Niye?
Evet. Çünkü kapalı.
O kadar boşuna mı gittik? O kadar boşuna gelmişiz beyler.
A W P al ama.
A W P'miz yok mu? Vallahi bak. Gelmişken bir şeyler alak.
Of.
O neydi lan? Of, o ne amına?
Güzel lan. Al al al.
Bizim bizim mal zaten.
Bak şu silah da çok.
Snap. Sniper bile alamıyoruz. Evet millet.
Şunu al şunu.
Bizde var zaten.
Bir şey olmaz. Elle.
Emre fullendik zaten. Direktör moda gideceğiz ya.
Eksi otuz altı gideceğim ben.
Sınırsız. Paraşüt alalım. Abi her şey kapalı. Sikeceğim ya böyle işi. Gidiyorum ben direktör moda.
Aha.
Direktör moda da giremiyoruz. Evet millet, bugünlük. <laughs> Heh, şurada girelim. Kötü mü oldu Emre?
Bence güzeldi.
Ne güzeldi lan, o kadar boşuna gitmişiz. Hayaller çöp. Aa, bizim polisleri, polis araba yerlerini hatırlıyoruz.
Aynen.
Polis. Şimdi polis olacağız.
Polisiz.
Polisiz.
Polisiz. Polisiz.
Polisler.
İki nokta arasında.
Uf! Bana bana bana.
İki polis arası. Ay iki polis. İki nokta arasında.
Biliyoruz. Bura.
Şurada.
Şura.
Hayır lan, diğeri direği. Diğeri.
Emre ikisi de aynı şey ya. Üf.
Görürsün.
Ee, nasıl?
Google'a.
Ya abi taksi bununla işe yarar mı? Aha vallahi var mı acaba? Polis taksiye binecek. Evet. Dur lan piç.
Hoca dur hoca.
Hoca, hoca ne alaka lan?
Hoca dur.
Evet git bakalım. Harry, ben polisim. Hızlı gidelim.
Usullü nerede lan bizim?
Vallahi onu bilmiyorum ama gusüllü bura, buralarda bir yerlerde gibiydi.
Aynen lan, buraya hatırlıyor musun?
Aa burası lan.
Bak bura.
Dur lan. Gusüllü. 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 O muydu?
Ha ha, beyaz beyaz.
Evet. Gusüllü.
Gusüllü.
Gusüllüyü bulduk. Aa.
Ama çok beyaz.
Gusüllü. Gusüllü. Seni çok özledim gusüllü.
Oha!
Gusüllü seni çok özledim.
Aa.
O, o da.
Onu bile öldüremiyorduk lan. Neyse tamam.
Polis niye geliyor?
Ha? Aa ayarlamadık.
Neyse bir şey.
Zaten polisiz. Aa polisiz Emre, polisler bizi say... Aa çok yanlış yapmışız.
Hadi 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 M'ye bas.
Setting. Wanted. Medium. High. Disabled. Ve bir dakika dur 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 dur.
Return Rockstar.
Yoksa...
Tamam evet.
Abi ya yine mi boşa gittik o kadar?
Harbi ya.
<laughs> Bakalım yaklaşmışız. Aa taksi aramamız da burada. Faz...
Arkana bile duruyor ama.
Aa o zaman devam ediyoruz lan, bir şey yokmuş.
Bak iki nokta arası, bak şurası.
Seni sok sok sok
Ha, doğru işaretlemişim mal o zaman. Ne diyorsun ya, sus.
Sadece sesimi değiştirmiştim.
Allah'ım yarabbim.
Yanlış anladıysan kusura.
Oo, oyunu bitirdik beyler. Polis mi?
Yine ayarlama.
Piç İstanbul ya. Tam ayarlayacağız bu sefer.
Ayarlama.
Ben ayarladım diye biliyorum. Ah, ah! Hem de motor duruyor. Ben bir polisim. Çörek yemeği.
Motor bizim bırak.
Çörek! Bana çörek lazım. Çörek lazım bana. Şöyle. Emre viiüüv yapıyorum.
Viiüüv, viiüüv. Viiüüv bile yapıyoruz.
Aa, polis motoru lan abi.
Oo, viiüüv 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 viiüüv. Vi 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 vi.
Vi vi vi.
Vi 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 vi. <laughs> Hadi. O silahımız da var. Bum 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 bum. Asi polisiz biz.
Hadi bak bunu takip et.
Aa, arka sokaklar.
Uyuşturucu satıyor.
Dın dın dırı dırı dın.
Uyuşturucu, uyuşturucu.
Tamam hadi dın dın dırı dırı dın dın.
Uyuşturucu satıyormuş. Viiüüv, silah sıkma, silah sıkma.
Ne?
Sıkarsan da tekli sık.
Tamam. Tekli tekli.
Çünkü polis.
Tekli nerede? Teklimiz yok. Tekli ha. Hadi başlasın. Bir de be ya. Evet. Dur. Ben hıyar Hüsnü. Dur. Lan dursana piç. Dur. Ha. Öldürüyor muyuz bunu?
Öldür, öldür, öldür.
Ölmüyor. Ha öldü. Şimdi o arabayı alıp polis yerine götüreceğiz değil mi?
Motorumuz gider.
Motor gitmesin. Tamam almış işte. Ay, ay, götürmüş.
Kaçmış ha.
Ay, hadi. Şimdi diğer suçlumuz ne? Aa. <laughs> Aa bunu yakalayacağız.
Kırmızı mahalle sokağında.
Ha şurada şurada bak bak karı kaçıyor ya o karı.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Hadi hadi.
Suçlu, suçlu.
Suçlu başladı.
Dur, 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 dur yerinde.
Dur polis kanun amına. Dur.
Gusüllü ya.
Gusülü değil mal öldü zaten.
Ölmedi. Ölmedi.
Öldü.
Ha.
Bu da ölmesi lazımmış. Oh ölsün.
Ölmedi lan o.
Öldü. Aa.
Allah'ım ölmedi o.
Allah'ım. Aa bak öldü. Vuu, oldu ya.
Şimdi öldü.
Evet. Polis motoru. Suçlumuz kim olsun? Olmasın ya da.
Motor mal oldu.
Ya gezelim mi? Hani böyle şey kara akşam olsun. Emre. Araba akşam. Karı.
Hmm. Tamam.
E. Tamam. Ne yapalım? Bak bak çok güzel bir şey yapacağım sizlerle birlikte. Bakın.
Öleceksin ne? Atlayacaksın ne yapacaksın?
Göreceksin şimdi bak dur.
Tıglaf Türkiye.
Onun krevindeyiz. Bak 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 bak. <gasps> Nasıl?
Oha lan her yer kan oldu yalnız.
Aa çok güzel oldu. Evet videonun sonuna da gelmiş oluyor muyuz? Bakın.
Kaç dakika olmuş?
İşte ona bakacağım. Bakamıyorum. Şşt, bakamıyorum. Mouse. Bir dakika. Ha, şöyle. Evet arkadaşlar bayağı uzun çekmişiz ya.
Hep yirmi dakikada duraksıyoruz he.
<laughs> Aynen ya. Evet ya. Aynen ya. Evet ya. <laughs> Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bekle bekle. yirmi dakika olsun. Tamam bekle.
Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, diğer bölümümüzde gelecek.
Konuşalım. Ne zaman gelecek mesela?
Ne zaman gelecek? Yakında gelecek. Emre ne zaman bize gelirse gelecek.
Haftaya cumartesi.
Ee, haftaya cumartesi gibi gelir işte.
Hatta bu akşam bile çekebiliriz.
Aynen yani. Evet.
FIFA bile çekebiliriz biz Recep'le yani.
FIFA çekmem. Çekilmez.
Ben çekerim ya. Dövüş lan.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Herkese bay bay.
Aynen bay bay.
Bir dakika yirmiyi bekleyelim.